Dikkatini çeken bir şey var mı? Saçını şeklini mi değiştirdin? Hadi söyle değiştirdin değil mi? Saçını kesilmiş olmalısın. Makyajın değişmiş. Aa estetik olmuşsun. Yüzünü gerdirmişsin. Bir şeyler yapmışsın. Ertesi yıl. Günaydın Salih. Günaydın Salih. Günaydın, Salih. Nasılsın koca adam? Hey. Ya, senin onlara başladı mı? çeneni dikkatini dağıtıyorsun. Ay özür dilerim. Sinemalara döndüler. Korkunç çayak, korkunç çayak, korkunç çayak. Dur ufak bir kıyandı. İki sen. Ranzada. İlk kez üç boyutlu. Öh. Hadi! Ve... O şey bir ölüm makinesi! La, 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 la. Mücadele etmeden... Aa! ...asla pes etmeyecekler. Aa! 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 Panik yapmanın şimdi... ...tam zamanı! Adu! Ne be be? Yani. Sevimli canavarlar. Üç boyutlu. tamam, önemli değil. Yanımıza yaklaşmadığı sürece güvendeyiz. <laughs> 2013'te sinemalarda.